Henüz çok erken. Hazır değilim ben buna. Eğer annemi kaybedersem.
Sakın. Unutmayın, siz de bir annesiniz. Evlatlarınız için metin olmanız lazım.
Hiçbir şey teselli etmiyor. Teskin etmiyor. Yüce Rabbime dua ediyorum onu bize bağışlasın diye.
Amin. Sultanım, bir şey daha var. Daye Hatun validemizin can yoldaşıydı. Şayet gelirse varlığıyla kuvvet verecektir. Mahidevran karşı çıkıyor. Malum, yine hayaller peşinde. Daha şimdiden haremi yönetme sevdasına düştü.
Allah onu ıslah etsin Hürrem. Daye Hatun'a gelince bunu hünkârımızla paylaş.
Hatice Sultan Hazretleri.
Araba hazır mı İdris Ağa?
Hazır sultanım.
İyi. Ben çocukları alıp geliyorum Hürrem. Sen arabaya geç istersen.
Sultanım, sizinle konuşmak istediğim önemli bir mesele var.
Şimdi olmaz İdris Ağa. Daha sonra.
Fakat çok mühim.
Sonra dedim.
Nedir senin derdin? Niye kıvranıyorsun? Bana söyle.
Mühim bir şey değil sultanım.
Nasıl değil? Az evvel duydum seni. Çok mühim dedin.
Sultanım ben...
Paşam.
Konuştun mu Nigar'la? Kim haber uçurmuş validemize?
Konuştum paşam. Dediğine göre İdris Ağa vermiş malumatı. Sizi takip eden oymuş anlaşılan.
İdris Ağa, sen bir şey saklıyorsun belli. Paşayla mı alakalı?
Nasıl desem bilmem ki.
Şimdi söyle.
Vicdanım hiç rahat değil sultanım. 2 gündür gözüme uyku girmedi. Belki siz bir hal çaresini bulursunuz. Zira ben bu yükü taşımak istemiyorum artık. Validemizin bu halde olmasına sebep...
Hatice Sultanımız neredeler, gelmediler mi?
İkizler biraz huysuz malum. Anneleri üzgün. Onları alıp gelecek.
O vakit izninizle ben önden çıkıyorum. İdris Ağa sen çık, atımı hazırla. Şey mi oldu?
Hiç öyle bekliyoruz.
İyi.
Mişimage.
Sultanım.
Ne oldu Güla? Öğrendin mi? Neredeymiş İdris Ağa?
Bulamadım ki sultanım. Sarayda yok. Eşini dostuna sual ettim. Onlar da bilmiyor. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Bir şeyler dönüyor Güla. Gözünü kulağını dört aç. İbrahim'in bir karın ağrısı var. Ya da birilerini koruyor yine.
Daye Hatun'u konuştunuz mu hünkârımızla?